Gidiyorum.
Ağaçları sulamaya gidiyorsun.
Saat 8-9'a kadar sulama yapıyorum.
Peki nereden geldi senin bu ağaç dikme sevgin?
Biz de bizim bahçemiz vardı Zumar tarafında.
Hı hı.
Orada da böyle ağaç dikiyorduk. Daha babadan, dedelerimizden bizim bahçelerimiz vardı.
Ağaç sevgisi onun.
Sonra Mardin'e geldik 60 senesinde. Bir sene okul okuduk, ilkokulu. Sonra şoför oldum. 25 senede kamyonculuk yaptım.
Hey maşallah.
O 95 senesinde <clears throat> sanatı terk ettim, kamyonu sattım. Şey aldım, minibüs.
He.
Ben çalıştırmadım onu.
Şoföre verdin.
Benim abimin oğlu çalıştırdı.
Yani çalıştırıyor.
He.
Neyse sonra 95 senesinde bir ay oturdum. Baktım kilo almaya başladım. Baktım işim zordur. Kalktım başladım. Hem de ağaç dikmeye. Ayrıca bu su kanalları var, eski su kanalları.
Eri.
Kanallarına giriyorduk. O bazıları çökme mökme oluyordu. Su kaybolduğu zaman açıyorum. O hem de ayrıca de ağaç dikiyorum. Bu 29 senedir böyle çalışmaya başladım. Bu daha devam ediyorum. O hiç kimseden para almamışım.
Yok yok kızım.
Şehir içi de minibüsü de hattıyla beraber sattım. Hep harcaladım.
Hepsini ağaca yatırdın.
Ağaç işi.
Ağaca da bu su kanalları boru takıyor, bu bilmem ne, hepsi cebimden.
Rına da.
Vallahi hiç kimseden para almadım.
Yani doğaya hizmet ettim diyorsun.
Daha da yapmaya inşallah inşallah.
Daha da yapmaya gayret ediyorsun. Peki diktiğin ağaç sayısını hatırlıyor musun? Mesela kaç tane ağaç dikmişsindir?
<clears throat> Vallahi ağaç yani en az 25 binden 30'a kadar vardı.
25 bin 30 bin arası ağaç.
Evet, bu şey palamurtu saymıyoruz ha.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Mesela.
25 bin 30 bin ağaç ne demek biliyor musun? 25 bin 30 bin ağaç demek hepsinin bir yaprağının sallanışı demek senin için bir hayır duasıdır.
Herkes senin gibi olsaydı, çoğu insanlar var ya diyor, niye böyle dikiyorsunuz, niye para almıyorsunuz?
Şimdi insanlık değil mi?
Zenginsen al bana ver. Hatta Sağlık Bakanı iki sefer Mardin'e geldi, beni çağırdı.
Ha, Fahrettin Hoca.
Dedi, Abi Şehmus, dedi, hatta dedi sana bir ev yapacağım. Orada yeni hastahane yapıyor.
Evet, araştırma hastanesi yapmıştı.
Hatta dedi sana bir ev yapacağım.
Orada bir ev yapacak, bir araba verecek.
He.
Sana araba da alacağım.
Kabul etmedi.
Burada ağaç dikeceksiniz. Ben istemedim dedim. Benim evim vardı. Ne yapacağız bunu?
Senin gönlün zengin. Yani sen Allah'a şükretmeyi zaten ağaçları dikerek en güzel örneğini göstermişsin.
Allah şükür valla. Şimdi
Şimdi baktığımız zaman insan eğer ki çevresine saygı duymazsa hiçbir şeye saygı duymaz.
aynen doğru söylüyorsun.
Bizim bu memleketimiz baktığımız zaman kurak bir araziye sahiptir.
Aynen aynen.
Ama o bizden kaynaklanıyordu. Bizim vatandaşlığımızdan kaynaklanıyordu.
Aynen aynen.
Niye? Çünkü biz hep kesmeyi öğrenmişiz.
Ha,
Aynen.
Hiç dikmeyi öğrenmemişiz.
Aynen.
bakmayı öğrenmemişiz.
Ama senin yaptığın gerçekten büyük bir hizmettir Mardin için.
Şimdi Mardin'de orman vardı. Ben ormandan daha fazla ağaç dikmişim.
Evet.
Bizim Mardin'de bir orman vardır. Hatta çok yerlerde ağaç diktim. Hani bazıları hayvan bırakıyorlar. Ben orman müdürüne söylüyorum. Diyor ki buraya hayvan gidiyor. Bana ne diyor? Merhasıldır ne yapacağız dedi. Niye ormansınız? Niye dikiyorsunuz bunları? Bu 10 senedir Mardin'de bir ağaç dikmemişler bizim Mardin ormanı.
Orman Genel Müdürlüğü değil mi?
Hiç dikmemişler vallahi.
Orman müdürü, Orman Mardin Genel Müdürlüğü'nün haberi yok olsa zaten bırakmasa burada.
He.
Vallahi yani Bunlardan daha fazla ağaç dikmişim.
Appe Şehmus gibi bir kişi daha var Türkiye'de. Bildiğim kadarıyla ya Manisa tarafındaydı. O da yine
O Tarzandır, Tarzandır
he,
Yok.
geçerlerdi.
ömrünü ağaçlara adamış. O da bir sürü ağaç dikmiştir.
Şimdi Hacı abinin hem ağaç dikme hem bakma, aynı zamanda da bu çıkan yeraltı kaynakları var. Kalenin altından gelen bu insan yapısı değil.
Sular.
Cinler tarafından yapılmış tıkanan yolları, o şeyleri kendisi temizliyor.
Allah.
Hacı girip çıkıyor.
Ben Hazreti Süleyman zamanında bu kaynak suları cinler yapmışlardı.
Ölüm.
He.
Bu var, buralar var yani Türkiye'de değil,
Yani insan yapısı değil onlar.
Aha.
bütün dünyada vardı.
Bir yere giriyorsun.
Kanal bu kadardır. 500, 600,
Böyle dayalı döşeli taşlarla yapılmış. Yani imkanı yok yani
He.
600, 700 metre böyle yer altında geçiyorum mesela.
insan eli değil.
Derinlikte de 40-50 metre derinlikte. 1 metrelik kanal.
He.
Böyle zorla girerdik.
Ma hiç korkmuyor musun Ape Şehmus?
Yok vallahi hayatta korkmamış.
Alışmış o.
Korkmamaya kalkacağım.
Alıştım diyorsun.
Yok, ben ufaktan beri giriyordum.
Ya neresi tıkansa vali gönderiyor.
He.
Bizim bahçemiz de vardı, kaynak suları var. Açıyordum orayı.
Bakın şimdi bir su var. Kısalı uygulama enstitüsü var.
Aha.
Merdiven çıkarken orada çeşme var.
Evet.
Orayı merdivenleri yaparken çökme oldu, kuyu çıktı.
Kuyu çıktı.
Hemen çağırın dedi, hacıyı çağırın. Dosyası var valilikte.
Evet.
Gelen de giden de hemen. Gitti çıktı vallahi dedi, biraz pis su karışıyor.
He.
Nereden dedi ama. Girdi orada hortum boru çekti, mavi. Bir şey kaçlıktır onlar? 60'lık mı?
63'lük 150 metre koydum.
63'lük boru. Oradan ta kaynağın suyuna kadar. Kimisi kayadan sızma yapıyor.
Kayadan süzme yapıyor.
Oraya huni yapıyor. Oradan akan su huniden doğru hiçbir şeyle temas etmeden çeşme başına geliyor.
He.
Şimdi çıkarken orayı görürsünüz. Kuyumcular çarşısı var, dükkanı var.
Suyu da çok
Evet.
Ama geçince merdiven var, ulama.
temizdir.
Orada çeşme var. Herkes faydalanıyor.
Eski
Şeyin orada mı? Valiliğin hemen.
Yok yok şimdi burada Mardin'de.
şu
Ha.
Herkes caddeyi geçiyorsun şöyle 100 metre
kuyumcular çarşısı geçiyorsanız Zinciriye Medresesi tam altında
Ha.
falan, 100 metre ileride, 100-120 metre.
değirmenlikte vardı.
Birazdan inşallah oraya gideceğim.
Çok
Orada çeşme var, göreceksin. Belki de şimdi millet yığın. Suyu da bir bakın, bu su onun suyudur.
böyle kalabalık olur.
Evet.
Bu suyu onun suyudur.
İyi maşallah.
Tertemiz yani bu Şaşal'dan, Hayat sudan, Erikli'den daha temiz, daha güzel.
Suyu da
Tabii ki, tabii ki. Katkısız direkt.
şimdi Mardin'den en az 50 tane çeşme açtım.
Aynen.
Bu kayıp çeşmeleri açıyorum. Hiç kimseden para almamışım. Devam ediyorum. Çok çeşmeler açtım ben. Benden de hatta askerlikte de bir tane çeşme açtım. Bizim tabur komutanımız Yarbay Erzurumluydu. Bana da 2 ay erken terhis verdi.
Çeşmeden dolayı. Allah hayrını kabul etsin.
Mesela köylerde görmüşsün sizin o dediğin yer, ya sizin köy ya biraz ilerisindeydi.
Aha.
Hayvanı var ki su akıyor. İşte onlar insan yapısı değil.
Evet, evet, evet. Değil, değil.
Yani artık Cenab-ı Allah artık cinler tarafından yapılmış.
Evet.
İşte onlar tıkandığı zaman Hacı oraya müdahale ediyor.
Bu
Süleyman.
Hazreti Süleyman zamanında ciller yaptılar. Ciller de hani Rabbani vardı, Rahmani vardı.
Ama evet.
Bunlar da tabi Müslüman. Ciller de dinleri vardı.
Tabii ki.
Bazıları Müslüman tutuyor, bazıları Hristiyanlar tutuyor. Rabbani, Rahmani tabi Müslümanlara ait.
Evet.
Bu çeşmeler yapan Rabbani'dir. Hazreti Süleyman zamanında onlara emrediyordu, yapıyorlar.
Maşallah, maşallah.
Ben çok çeşmeler, ben 10 yaşındayken bizim bahçemiz vardı, giriyorduk, kanallarına alışmışım.
Evet.
O tarihten yapıyorum onu. Yani hiç de korkmuyorum.
Allah hayrını kabul etsin Ape Şehmus.
Amin.
Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Başım
Allah razı olsun. Tesadüfen Dükkana girdik. Bak bir tarih öğrendik. Yeni bilgiler öğrendik. Allah ömrünü uzun etsin inşallah.
Şimdi Türkiye'de değil, Almanya'dan tut, Rusya'dan tut, Hollanda'dan tut, Filistin'den tut, herkes gelip de benimle konuşturuyorlar. Bu gazeteci mesela. Bütün kanallar,
Röportaj yapıyorlar.
Doğrudur, doğrudur.
<laughs>
kanallar ben çıkıyorum ben.
Demek ki bana da nasip oldu. Allah razı olsun.
Kısmet oldu. Evet.
Allah razı olsun.
Sana dedim.